Temmuz ayına özel göz kamaştıran büyük Koçak indirimi şimdi Koçak mağazaları ve koçak nokta com nokta tr'de sizleri bekliyor. Koçak.
Q N B Finansbank Dijital Köprü ile e-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum.
Q N B Finansbank Dijital Köprü'den işini büyütmek isteyen KOBİ'lere ömür boyu ücretsiz e-fatura desteği. Üstelik sınırsız. Siz de hemen Dijital Köprü'ye başvurun. Q N B Finansbank'la çalıştığınız sürece e-fatura ve diğer e-dönüşüm ürünlerine ömür boyu ücret ödemeyin.
Dijital, dijital köprü, Q N B Finansbank.
Söz konusu Toshiba klima ise hiç uzatmaya gerek yok. Çünkü Toshiba klimada ömür boyu garanti var.
Markette, mağazada fiyatlar havada uçuşsa da Akakçe barkodla en ucuz fiyatları yakala. İndir Akakçe'yi, ürün barkodunu okut, piyasadaki tüm fiyatları anında gör.
Almadan önce Akakçe.
Ay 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 gazla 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 yüz oktan var ay gazla gazla ay gazla performans var ay gazla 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 yüz oktan var ay gazla gazla ay gazla tasarruf var
Sen de Aygaz yüz oktanla gazla.
yüz oktan var ay gazla.
Bazen takip edilebileceğini düşünmediğin yerlerde bile takipçilerin olabilir. Tabii ne kadar uzağa gittiğine bağlı. Yeni Jeep Avenger şimdi e-hibrit seçeneğiyle yolu özgürlük olanlara.
Zam yok. Peşin fiyatına on sekiz ay taksit. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim imkanıyla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Arçelik'ten dev yaz kampanyası. Seçili beyaz eşya, üçlü ankastre set veya televizyon alışverişlerinize, bulaşık ya da kurutma makinelerinde yüzde elliye varan indirim fırsatı sizleri bekliyor. Detaylar arçelik nokta com nokta tr ve Arçelik mağazalarında.
Ay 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 gazla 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 yüz oktan var ay gazla gazla ay gazla performans var ay gazla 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 yüz oktan var ay gazla gazla ay gazla tasarruf var
Sen de Aygaz yüz oktanla gazla.
yüz oktan var ay gazla.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırır. Otel mi? Trivago.
Hayatta bazı ilkler vardır, yıllar geçse de unutulmaz. Millilerimizin sahaya çıktığı o ilk an ve o ilk gol unutulmazdı. Dünya Kupası sahnesindeki ilk boy gösterişimiz, iki bin iki Dünya Kupası üçüncülüğümüz. Nasıl unutulabilir ki? Son saniyeye kadar vazgeçmediğimiz Avrupa Şampiyonalarındaki ilk yarı finalimiz. Asırlar geçse de hiçbiri unutulmaz. Şimdi unutmayacağımız bir ilke daha birlikte hazırız. Türkiye'nin ilk Bitcoin alım-satım platformu B T C Türk, milli takımın yanında.
Zam yok. Peşin fiyatına on sekiz ay taksit. Düğün paketi alana yatak artı karyola hediye. Üstelik bir günde teslim imkanıyla. Moda Life, Türkiye'nin düğün paketçisi.
Yiyeceklerinizi yüzde otuza kadar daha taze tutan Aeroflow soğutma teknolojisine sahip geniş hacimli Beko buzdolabı alımlarında sekiz bin lira değerindeki Beko ikisi bir arada Fit Fry hediye.
Doğan İnşaat, Türkiye'nin markası. İnşaat ve çatı izolasyonunda Doğan İnşaat kalite ve estetiğin adresi. Uzman kadrosuyla inşaat sektöründe kusursuz hizmet sunmaktadır. Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmet veren çözüm ortağınız. Bina, villa, köy evi, tadilat, dış cephe, mantolama ve pergole işlerinizi temelden çatıya kadar inşa ediyoruz ve yeniliyoruz. Sıfır çatı, çatı tadilatı ve tamiratı, seramik ve villa tadilat dekorasyon işlerinizi kaliteli malzemelerle en kısa zamanda profesyonel ekibimizle gününde ve zamanında teslim ediyoruz. Hemen arayın sıfır beş yüz otuz iki üç yüz on altmış sekiz elli iki.
Bazen takip edilebileceğini düşünmediğin yerlerde bile takipçilerin olabilir. Tabii ne kadar uzağa gittiğine bağlı. Yeni Jeep Avenger şimdi e-hibrit seçeneğiyle yolu özgürlük olanlara.
Markette, mağazada fiyatlar havada uçuşsa da Akakçe barkodla en ucuz fiyatları yakala. İndir Akakçe'yi, ürün barkodunu okut, piyasadaki tüm fiyatları anında gör.
Almadan önce Akakçe.
Akbank KOBİM kazansın diyor, KOBİ'lerin yanında oluyor. otuz bir Temmuz'a kadar Akbank'lı olup kampanya dahil altı ürünü kullanan KOBİ'ler on beş bin T L çift para kazanıyor. Üstelik ilk üç ay E F T ve havaleye de ücret ödemiyor. Sen de hemen Akbank'lı ol.
Senin yanında Akbank.
Club üyeleri bu yaz puanları topluyor, her yolculukta daha da fazla kazanıyor. on beş Eylül'e kadar Club üyelerine Total Enerji istasyonlarındaki yakıt alışverişlerinde iki bin T L'ye varan yakıt puan hediye.
Daha fazla kazanmanız için yine bekleriz.
Geliriz geliriz.
Siz de Club Total Enerji uygulamasını indirip kampanyanızı seçin. Avantajlarla dolu Club dünyasını hemen keşfedin.
Merhaba, ben Tan Sağtürk. Devlet Opera Balesi Genel Müdürü ve Genel Sanat Yönetmeni. Türkiye'nin ilk ve tek bale festivali olan Uluslararası Bodrum Bale Festivali'ni bu yıl Türkiye İş Bankası katkılarıyla gerçekleştiriyoruz. Bu yıl yirmi birinci kez düzenlediğimiz Bodrum Bale Festivali üç yirmi iki Ağustos tarihlerinde Bodrum Kalesi'nde gerçekleşecek. Hepinizi bekliyoruz.